Mütevazı Lezzetler mutfağına hoş geldiniz. Bu bölümde tatlı bir hamur işi hazırlayacağız. Ballı çörek. Önce çöreğimizde kullanacağımız malzemeleri öğrenelim. Sonra birlikte yapımına geçelim. Bir paket yaş maya, bir su bardağı ılık su, üç tatlı kaşığı toz şeker, bir buçuk çay bardağı ayçiçek yağı, bir adet yumurta, bir su bardağı yoğurt, bir tutam tuz ve yeteri kadar un. İçi için bir su bardağı bal ve bir su bardağı dövülmüş ceviz. Üzeri için bir iki çorba kaşığı sıvı yağ. Gördüğünüz gibi malzeme listemiz kolay bulunabilir nitelikte. Şimdi hamur yoğurarak çöreğimizin yapımına geçebiliriz. Bir su bardağı ılık suyumuz var. Bir paket yaş maya. Her zaman dediğimiz gibi çabuk maya da kullanabiliriz. üç tatlı kaşığı toz şeker. Önce şeker ve maya eriyene kadar karıştırıyoruz. Şimdi bir adet yumurtamız var. Bir buçuk çay bardağı ayçiçek yağımızı da ekleyelim. Ve bir su bardağı yoğurt. Gene karıştıralım. Malzeme pürüzsüz karıştı. Şimdi çok az şöyle bir fiske tuz ilave ediyoruz ve ele yapışmayan yumuşak bir hamur olana kadar unu ilave ederek yoğuruyoruz. Hamurumuz istediğimiz kıvamda oldu. Şimdi üzerini streçle kapatıyoruz ve ılık bir ortamda bir saat kadar bekletiyoruz. Süremiz doldu. Hamurumuz çok güzel kabardı. Şimdi streçimizi alalım. Şöyle üzerine bir miktar un serpelim ve havasını alalım.
Hamurumuzdan limon kadar parçalar alıyoruz ve yuvarlıyoruz. Evet, hamurlarımızı hazırladık. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak bir hamur oldu. Şimdi merdane yardımıyla biraz oval şekilde açıyoruz. Evet, bu büyüklük yeterli. Şimdi üzerine bir iki kaşık bal damlatıyoruz. Biliyorsunuz bal farklı bir malzeme. Onun için bu şekilde daha güzel yayılıyor. Ve şöyle bir tutam kadar ceviz serpiyoruz. Rulo yapıyoruz. Bildiğimiz bir şekil vardır, gül börek. Şimdi o şekli veriyoruz. Ve yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye bırakıyoruz. Artık tepsimiz doldu. Sıra sonuncu çörekte. Bunu da hazırlayalım. Çok yumuşak bir hamur olduğu için biraz şekil vermek zor oluyor. Balı serpiyoruz. Ve sıra cevizde. Önce rulo yapıyoruz, düzeltiyoruz ve kendi etrafında sarıyoruz. Ve tepsiye yerleştiriyoruz. Şimdi tepsimizi bu şekilde yirmi dakika ılık ortamda bekletiyoruz. Sonra üzerine yağ sürüp fırına vereceğiz. Ballı çöreklerimiz yer mayasını aldı. Biraz da büyüdüler bu arada tabii. Şimdi son işlem olarak üzerlerine biraz ayçiçek yağı sürüyoruz. Pembe renk almaları için bu sefer yumurta kullanmıyoruz.
Çöreklerimizi yağladık. Şimdi önceden ısıttığımız yüz doksan derecede pembe renk alana kadar pişiriyoruz. Ballı çörekler fırından çıktı. Çok güzel kabardılar ve çok güzel bir renk aldılar. Şimdiden iştah kabartıyor. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde tatlı bir tarif paylaştık. Ballı çörek. İnşallah en kısa sürede denersiniz ve dostlarınıza ikram edersiniz. Şimdiden afiyet olsun.